Bu videomuzda Flir One Pro mobil termal kamerayı inceliyoruz. Flir One Pro elektrik tesisatı, su tesisatı, cam ısı kaçağı tespiti, çok ısınan sigorta ya da devrelerin tespiti gibi amaçlar için oldukça kullanışlı bir kamera. Yani ısı kaçağı, su sızıntısı gibi problemleri bu kamera ile hızlı ve güvenilir bir şekilde tespit edebiliriz. Hatta elektronik kartlarda bulunan arızalı bileşen ve devreleri yaydıkları yüksek ısı sebebiyle tespit etmek çok kolay. Bu durum da zaman ve enerjiden ciddi tasarruf etmemizi sağlıyor. Ürün bir araba anahtarı boyutlarında ve gayet kaliteli malzemeden üretilmiş. Ağırlığı otuz altı buçuk gram. Kutusunun içerisinden taşıma çantası ve Type-C şarj kablosu çıkıyor. Flir One Pro üzerinde iki adet kamera bulunuyor. Görüntü çözünürlüğü bin dört yüz kırk çarpı bin seksen piksel ve termal çözünürlüğü de yüz altmış çarpı yüz yirmi piksel. Sıcaklık ölçüm aralığı ise eksi yirmi ile dört yüz derece. Flir One Pro aynı anda üç noktanın sıcaklığını ya da bir alanın en düşük, en yüksek ve ortalama sıcaklığını ölçebiliyor. Cihaz ile yaptığımız ölçümleri fotoğraf ya da video olarak kaydedebiliyoruz. M S X dediği renkli kamera ile termal kamera görüntüsünün birleştirildiği özellik sayesinde de daha detaylı görüntüler alabiliyoruz. Flir One Pro iOS ve Android cihazlarıyla kullanılabiliyor. Burada dikkat etmeniz gereken husus, ürünü alırken kullandığınız cihaza göre seçim yapıyorsunuz. Bunu sonradan değiştirmeniz mümkün değil. Yani iOS için aldıysanız sonradan Android telefonlarda kullanamıyorsunuz. Telefonunuzda ya da tabletinizde koruyucu kılıf kullanıyorsanız cihazın bağlantı noktasının boyunu ayarlayabiliyorsunuz. Flir One Pro'nun akıllı telefonlar için kendi uygulaması bulunuyor. Öncelikle telefonunuzdan uygulama mağazasına gidip Flir One uygulamasını indirip açıyoruz. Sonra cihazı telefonumuza bağlayıp alt kısmında bulunan açma düğmesine basıyoruz. Açma düğmesine bastıktan sonra ilk olarak turuncu bir ışık yanıyor. Bu ışık yeşile döndüğünde kameranın kalibrasyonu yapılmış ve kullanıma hazır demek oluyor. Uygulama ekranına baktığımızda ekranın üst tarafında şarj seviyesini, kalibrasyon seçeneğini, çekim yapma süresini ve sıcaklık ölçeri görüyoruz. Ekranın alt tarafında gördüğümüz gibi fotoğraf, video ve hızlandırılmış çekim seçenekleri bulunuyor. Ki galeri bölümünde çektiğimiz fotoğraf ve videolara göz atabiliyoruz. Sıcaklık ölçere tıklayıp bir nokta eklediğinizde ekranda bir nokta ortaya çıkıyor. Ve bu noktanın olduğu yerin sıcaklığını görebiliyoruz. Bu noktayı ekran üzerinde istediğiniz yere sürükleyebiliyorsunuz. Birden fazla nokta eklemeniz de mümkün.
Flir One Pro'nun öne çıkan özellikleri bunlar. Ürün ile ilgili tedarik, istek ve sorularınızı Flir Türkiye resmi distribütörü Irmarinetech'in açıklamalar kısmında bulunan web sitesinden öğrenebilirsiniz. Düşüncelerinizi, tecrübelerinizi ve görüşlerinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.